Görünce alır aklını başından. Neye gitsen peşinden. Varken varken kalbinde başka bir insan. Bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet, bir sonraki hayatımda gel. Belli de ki sende de var istek, bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef, bir sonraki hayatımda gel. Onu bağışla sahibine, başla sahibine. Yeter ki bir gün olduğunda gel deniz o sahilinde. Kaybolan bikinin maviliğinde. Mamacita boy konuşalım hani dilinde. Sevişelim bedenlerimizin haricinde. Sus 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 konuşma bir dinle. Only senin adın hala dilimde. Tarih var bunu bari silme. Sevişelim Bodrum sahilinde. Ye ye sahilinde. Siteleri bırak oralara girme. Bırakma dibinde sevemez seni beni kiminse. Sensiz ev bile değil evimde. Bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet, bir sonraki hayatımda gel. Belli de ki sende de var istek, bir sonraki hayatımda gel. Elveda maalesef, bir sonraki hayatımda gel. Kafamdakileri sana desem, yeni Gucci yeni desem. Al var sanki kefen yakın, yaktın beni öldürdün. Yakışıyor sana özgürlük. Yazdım seni kalbime ben. Okudum şiiri döktürdüm. Tüm ruhumu söktürdün. Tam 21 gram eksik ölçtürdün. Sen bir kösün içip seni öksürsün. Gelip söksün işim gücüm gönlüm. Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen. İstersen elimden alınsın yüksel. Gel benle yüksel. Dudaklarım iksir. Nasıl bu mimikler? Sen bir de fiyansam. Ben de dediysem serpil filizler. Bugüne değil kısmet, bir sonraki hayatımda gel. Öyle bakıp yapma bana nispet, bir sonraki hayatımda gel. Belli de ki sende de var istek, bir sonraki hayatımda gel.
Tamam arkadaşlar, duygulanmayın.
Elveda maalesef. Bir sonraki hayatımda. Bam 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 bararam.